Selam, bu videomda sizlere YouTube'dan video çekmeyi göstereceğim. Şimdi video çekmek elbette kolay ama bunun bazı ayrıntıları var. Bu ayrıntıları uyguladığınız zaman emin olun ki videolarınız daha çok izlenecek, daha çok like alacak ve daha çok kanalınızda daha çok abone alacak. Şimdi ilk önce şurada bir kamera simgesi var. Buraya tıkladığımız zaman iki seçenek var. Video yükle ve canlı yayın yap. Canlı yayın yap ne? Yani canlı yayın yapıyorsun. Tabii bunu planlaman lazım falan. Ama eğer küçük kanalsanız canlı yayın yapmanızı önermem. Çünkü neden? Canlı yayın yapmak için önce bir tecrübe lazım. Yani hata yaparsanız rezil olursunuz. O yüzden çok profesyonel olmanız lazım. O yüzden bence aboneniz yükselmeden canlı yayın yapmanızı önermem. Video yükle diyoruz. Bakın. Şöyle bir yer geliyor. Buradan dosya seçiyoruz. Video dosyası seçeceğiz ve video gelecek böyle. Ben dosya seçtiğim hemen. Ben deneme amaçlı yaptığım bir video yaptım. Bu YouTube videosunu da size göstermek için çektim. Bunun adına ben bu yüzden DNM yazıyoruz. Bir de başlık bu. Başlık ilgi çekici olması dikkat edelim. Ne kadar ilgi çekiyorsa o kadar dikkat çekici olması lazım yani. O kadar tıklanır videonuz. Ve bakın burada sınır var. En fazla 100 tane karakter olabilir. Yani boşluk da bir karakter, harf bir karakter öyle yani. Noktalama nokta da bir karakter yani. O açıklama ne yapmak zorunda değilsiniz ama video hakkında bilgi verirseniz yani videonuza ayrıntıları verin ki yani neden bahsediyor anlasınlar buradan da. Bu da önemli yani. Buraya ben bu video deneme videosudur. Ya, bu videoyla ilgili bilgi verdim. Şimdi küçük resime bakalım. Küçük resim nedir? Hani şöyle Google'a bir şeyler yazarsınız ya da arama motorlarına bir şeyler yazarsınız işte. Sonra videolar dersiniz işte. Oradan videolar çıkar ve orada bir resim olur böyle resim. Yani video bir kitap olarak düşünün ve bu resim de bir kapak. Buradan dikkat çekici bir küçük resim koyun ki videonuz daha merak edilsin. Aa, çok güzel bir şey gözüküyor. Ben buna bir bakayım en iyisi densinler. Yani o yüzden küçük resimlere lütfen özen gösterelim. Bakın burada oynatma listesi var. Oynatma listesi videonuzu kolay bulmasını sağlar. Kategoriler siz böyle bir isim yaparsınız. Ben mesela Scratch yaptım. Scratch ne? Scratch videolarımın olduğu bir oynatma listesi. Buradan daha kolay bulabiliyorlar. Çünkü tabii küçük bir kanalken önemli değildir ama yani şimdiden oluşturun ki ileride videonuz çoğalacak, böyle kimse bulamayacak. Karmaşa olmasın diye şimdiden oynatma listesi yapmayı başlayın ki kanalınız büyüdükçe şey olmasın.
Oynatma listeniz yoksa buradan yeni oynatma listesi diyorsunuz ve buraya da başlık ekleyin diyorsunuz ve herkese açık olup olmadığını diyorsunuz. Şimdi bir de bakalım kitle. Kitle ne ya? Bu zorunlu. Evet çocuklara özel ya da hayır çocuklara özel değil. Evet çocuklara özel derseniz yorumlar kapanır ve çocukları korumak amacıyla bazı özellikler de kapanır. Hayır çocuklara özel değil derseniz hiçbir özellik kapanmaz. Yani ama tabii bu videonuz çocuk kitlesinin seveceği bir şeyse o yüzden çocuklara özel yapmanızı öneririm. Şimdi ben hayır çocuklara özel yapıyorum ve bakın seçenekler bitti. Hayır bitmedi. Diğer seçenekler. Buradan tıkladığınızda daha bir sürü özellik geliyor. Öncelikle ücretli tanıtım. Bu ne? Videonuza reklam yapıyorsanız falan, reklam yapan kişiler size para verdiyse ve siz de ondan bahsediyorsanız burayı işaretlemeniz gerekli. Şimdi bakalım devamına. Etiketler. Etiket ne? Videonuzun daha kolay bulunmasını sağlayan şey. Mesela ben buraya DNM yazıyorum ve virgül koyduğum zaman artık bu etiket geçerli oluyor. Videonuzu da yani mesela deneme yazarsam bu şey yani yazdığınız zaman deneme böyle, eğer deneme etiketli ya da deneme başlıklı olan tek video buysa direkt anında bu gözüküyor. O yüzden bu önemli. Ama ben şimdi bunu sileceğim. Ve bakıyoruz dil ve alt yazılar. Önce bakın dili seçmeniz lazım. Video dili Türkçe. Ben Türkçe yaptım çünkü yani siz buradan seçin video dilinizi, bu da önemli. Yani konumu aslında konum. Ve bakın burada altyazı yükle diyebiliyorsunuz. Buradan yaz videonuzu yazıp altyazıyı buradan yükleyebiliyorsunuz. Böylece altyazı oluyor. O biraz zor bir şey. O yüzden büyük bir kanal olmanız lazım. Yani büyük kanal olmadan yapsanız da zaten daha ilk önce Türkler gözükecek. Sonra yayılacak artık. Yayılınca altyazı yapmanız gerekir. Ve bakın video konumu buna zorunlu değilsiniz. Burada arayabiliyorsunuz. Yani o konuda daha çok gözükebilir ama yani tek Türk ülkesi Türkiye değil, Azerbaycan falan da var. Onlar da izleyebilir yani. O yüzden konum yapmayacağım ben. Kayıt tarihi şey yani videonuzun çekildiği zamanı ekleyin. Bunu isterseniz yapabilirsiniz, isterseniz yapmazsınız. Ve bakın burada yerleştirmeye izin ver. Yani aboneleriniz ilk başta görsün mü yani YouTube'a girdiği zaman ona izin ver demeniz lazım. Çünkü o zaman daha çok izlenebilir ve abonelere özel adışında yayınla ve abonelere bildirimden bildirebilir. Ve kategori buradan önemli, yani kategori seçmelisiniz.
Kategoriler işe yarıyor yani bayağı daha kolay bulunması sağlıyor. Ben şimdi ne diyeyim buna, kişiler ve bloglar diyeyim. <laughs> Ve yorumlar ve puanlar. Burada yorum ayarlarını yapabilirsiniz. Sıralama ölçütü en beğenilen yapın ki yani o bu video bayağı beğenilmiş, güzel yorumu var. Yani çok yorumunuz olunca işe yarayacak bu tabii ki de. En alttakiler az beğenilenler olur. Yani like az almış yorumlar olur. En çok like alan yorumlar olsun ki yani videonuz çok beğenilmiş olsun. Ve şimdi yorumların görünürlüğünü seçmeliyiz. Yorumları devre dışı bırak. Bu videomuzda yorumları kapatmak demek olur. Tüm yorumları incelemek üzere bekle. Ben bunu önermiyorum. Neden? Yani yorumlar yazabilirler ama benim buradaki yorumları onaylamam lazım. Yani bunu önermem. Çünkü tüm yorumları incelemek üzere beklet yaparsak şey olur yani belki videonuz çok izlenecek. Yani artık yorumsuz gibi bir şey olur yani. O yüzden kötü. Uygun oyun yerine yorumları devre dışı bırak derim, daha iyi. Uygunsuz olabilecek yorumları incelemek üzere beklet. Bu en iyisi. Böyle küfürlü yorumları YouTube kendi kendine belirliyor ve buradan ya da hakaret edici ya da ne bileyim gereksiz yorumları burada belirliyor. Ben orada onay verdiğim anda yani yorumlar diye bir yer var, bakın şurada. Oradan bakıyorum, böyle onaylayınca geliyor. Tüm yorumlara izin ver. Hiç kontrol etmiyor. YouTube'da anında küfreden ki etsin diyor. Yani tabii yani o yüzden en iyisi uygunsuz olacak yorumları incelemek üzere beklet olmalı. Ve bu videomda beğenen ve beğenmeyen izleyici sayısını göster. Bu da önemli. Yani göstermezse yani burada sadece beğen beğen yani göstermez, gizli olur. Ama bence bu yani beğeniniz çok olursa yani siz bile göremezsiniz yani öyle bir şey yani. Yani videonun izlenmesi açısından önemli. Zaten çok dislike aldıysa videoyu silersiniz, olur biter. Şimdi ben ileri diyorum ve bakın video ileri. Bunlar önemli. Şöyle kart ekle ne? Ben bir ekle diyeyim bakın. Şöyle video ekleyebiliyoruz. Oynatma listesi falan. Burada iyi işareti falan var. Ben şimdi oradan gelir böyle tıklarsanız bakarlar izleyicileriniz. Ben şimdi eklemeyeceğim için değişiklikleri siliyorum. Yani o kart ekleme değil, kart değişikliklerini siliyorum. Zaten hiçbir şey yapmadım aslında. Yani bir ekranı ekle. Bunda videonun sonunda bir ekran geliyor. Video tıklayabiliyorsunuz oynatma listesinde falan. Ben bunu başka videomda göstereceğim. Yoksa çok uzun sürer bu video. Şimdi hemen ileri diyorum ben. Ve görünürlük. Gizli derseniz videonuzu yalnızca siz görürsünüz ve paylaştığınız kişiler görür. Liste dışı derseniz videonuzu bağlantıya sahip olan herkes izleyebilir ama diğerleri izleyemez.
Yani bağlantısını eğer ona mesela WhatsApp'tan bağlantısını yazarsın. Oraya tıklar, izler. O öyle izleyebilir ama yazınca çıkmaz yani. Herkese açık, yani herkes görebilir. Zaten gizli ve liste dışı yapmanız bir işe yaramaz yani. YouTuber olmak için herkese açık demeniz önemli bir şey. İlk gösterimle yani öyle videonuz önce gizli oluyor ama belirli bir tarihte görünür oluyor. Yani o çok aboneniz varsa yapabilirsiniz. Heyecanlandırmak için takip etsinler diye bir şey. Planlayın. Yani planlayın az. Evet, yani videonuzu herkese geçirmek için bir tarih belirleyin diyor. Ve hemen yayınla diyoruz. Dur. Ve videomu yayınladım. Şimdilik bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.